İyi günler değerli izleyiciler. Bir hafta başı beraberiz. Ben de kendimi şimdi buradan görmeye çalışacağım. Evet, şimdi <clears throat> öncelikle sansüre hayır yayınımız devam ediyor. Çünkü neden? Henüz Cumhurbaşkanı imzalamadı. Cumhurbaşkanı'na gitti. Bakalım o da imzalayınca herhalde bu yasa devreye girecek. Evet. Şimdi ben de görmeye başlayacağım. Tamam. <clears throat> Şimdi değerli izleyiciler, sansür yasası hazırlanırken adamın biri çıktı, AKP'li milletvekili, ismi önemli değil, soyadı Özdemir midir nedir? Dedi ki biz bunu Amerikalılarla konuştuk. Hatta Amerikalılar bayıldılar dedi, biz de alıyoruz falan. Şimdi Amerika'dan açıklama geliyor. Diyorlar ki yok böyle bir şey. Ayrıca biz böyle bir yasa çıkarmayız. Türkiye'de bu abuk sabuk yasadan vazgeçmeyin. Yani diyeceğim bakın ilk günden beri size anlattığım bir şey var değil mi? Esas bunları vuracak. Çünkü esas yalan söyleyen, esas dezenformasyon yapan, esas hakaret eden, esas efendim halkı tahrik eden bu AKP ve takımı, trolleri. Al işte milletvekili eliyle. Ulan hiç mi utanmanız, arlanmanız yok be? Amerikalılardan aldık diyor. Amerika Dışişleri Sözcüsü diyor ki bizden alınmadı. Yani çok açık bir gerçek. Dezenformasyon yasasını dezenformasyon yaparak çıkarıyorlar. Ama nedense bu yalancı takım, her şeyi yalan söyleyen, herkese efendim linç kampanyası açan, herkesle uğraşan bu takım yasayı en çok seviyor. Bakın sanatçı diye birini çıkarıyorlar. Bir televizyon kanalı var eski cemaatçıların. Yani şimdi Melih Gökçek de eskiden cemaatin emrindeydi. Şimdi pabuç pahalı görünce gittiler Tayyip Erdoğan'a yattılar. İşte adam hala şey yapmaya çalışıyor ya. Yani efendim ben size ne kadar Allah aşkına dokunmuyor. Dokunmuyor güzelim, dokunmuyor. Sana da oğluna da dokunmayacak zaten. Vardır bir bildiği. Ama bak işte o kanala galiba çıkan bir çocuk var. Babası sanatçıydı. Buna da sanatçı, onun sıfatından sanatçı diyorlar. Çok sevinmiş. Bak şimdi dinleyin Allah aşkınıza ya. Yani insanın dellenmesi geliyor. Bir izleyelim bak.
Allah razı olsun. Az olmuş cezalar, onu söyleyeyim. Bu da benim demokratik hakkım değil mi kardeşim? Ben de bu ülkenin vatandaşı değilim. Ben de düşünüyorum. Benim de bir fikrim var. Hakaret etmiyorum, bir şey kırmıyorum, dökmüyorum. Az olmuş. Şikayetçiyim. Normal 5 yıldan başlamalı. Benim devletime sen zarar vereceksin söyleminle. Şüphe çıkartacaksın, yaratacaksın. Benim milletimi birbirine karşı kışkırtacaksın 3 yıl. Az.
Ben milletimi çok seviyorum, devletimi de çok seviyorum. Kusura bakmayın, az. 5 yıl olması lazım.
Bırak diğer tartışmaları diyorsun.
Minimum.
Şimdi görüyor musunuz ya, bu nasıl bir akıl tutulması, nasıl bir zekadır ya? Devletime, benim devletime, benim... Oğlum evladım sen galiba farkında değilsin. Yani senin devletin dediğin ne? Mesela kim neye söylemiş? Ya her şey yalan kardeşim. Sen enflasyon rakamına inanıyor musun? İşte bak şimdi geliyoruz. Soma'dan sonra şimdi Amasya'da olanları görmüyor musun kardeşim? Nasıl bir yalan söylendiğini, nasıl halkın kandırıldığını, nasıl milletin tahrik edildiğini görmüyor musun? Ya bakın inanılır gibi değil ya. Kader dedi ya. Ya ne demek kader ya? Yani Sayıştay raporlarıyla ortaya çıkmış bu maden ocağının sahibine kıyak olsun diye hepsi yatmışlar altına. Hepsi paraları almış belli ki. Ve daha 2 aydır ne diyor? Denetlendi diyor, o oldu diyor, bu oldu diyor. Peki bu madende niye bu patlama oldu? Dünyada grizu patlaması yok kardeşim. Almıyor mu senin aklına? Grizu patlaması diye bir olay artık dünya yaşamıyor. Çünkü o en basit olay. Basit bir havalandırmayla bile hallediyorlar. Sen hala yapmıyorsun. Neden? Çok kömür çıkaracağım, çok satacağım, çok dağıtacağız fakir fukara adı altında. Seçim kampanyası yapacağım. Aynı bak Soma'da da böyle olmuştu. Çıkar abi, çıkar abi, al sana bu. Ondan sonra da abi hiç utanmadan, sıkılmadan gidip 24 saatte cenazelere ulaştık diyorlar ya. Ya bu kadar ayıp olur mu? Şimdi bak gazetelere bakın. Hiç şey yok ha, zannedersin ki yani bu kazada hiçbir sorumlu yok. Sade edebiyat. Bak Hürriyet'ten başlayalım. Şimdi dün Hürriyet'i bir koyun, dünkünü de anlatacağım. Şimdi orada bir hesaplaşma da olabilir bakın. Bu sabah bu arkadaşlar. Ha. Hürriyet, şimdi ben de şuradan bakacağım. Evet. Şimdi bakın. Hürriyet dün ya birinin çıkarı vardı söz konusu. Çünkü bir saray medyasının, bu saray soytarılarının iktidarın aleyhine olabilecek, bırakın haber yapmayı, cümle kuramaz. Şimdi manşet yapmıştı dün Hürriyet. Yani işte Sayıştay raporlarında bu oldu falan. Burada belli ki ya birinin canını okuyacaklar. Yani ortak karar alıyorlar. Ya da kazaya uğramaz ama o kadar salak olamazlar. Zaten kazaya uğrama ihtimali yok. Çünkü bugün Ahmet Hakan hafiften düzeltme yapmış. Genel yayın müdürü ya aynı zamanda. Onu hafiften düzeltmeye çalışmış dünkü hatayı. Ama diyorum size, yani saray medyasında mümkün mü ya iktidarın aleyhine olabilecek? İşte bugün hemen durumu toparlamışlar. Dünkünde bir numara var. Yani dün herhalde birinin kafasını koparacaklar. Yukarıdan gelmiştir Fahrettin Altun'dan. Oğlum sen buna çak. Biz de içeriden bunu düğme atalım bunu. Çünkü ya biri habersiz götürmüştür. Onu götürecekler arada. Ya da işte birinin bir şeyine denk geldi. Hürriyeti kullanmışlar. Aferin. Şimdi ama bugün hava hemen değişmiş. Şaban, Okan ve Mehmet filan böyle hani neydi o bir sinema filmiydi bu değil mi? Falan falan ve bir şey diye yani böyle sol jargonu da böyle kurmuşlar.
Ve bilmem ne. Ya bak şimdi unuttum işte. Söyleyemiyorum. Yani olay tamamen duygusal. İşte şöyle öldüler, ah böyle filan. Ya kardeşim bir sorumlusu var bunun. Birincilik bu. Burada edebiyat yapıyorlar. Öyle olacak, söndü böyle olacak. Hangi meslekte var kardeşim? Bir kere de bu kadar insan ölmesi. Geçelim öbür sabah şeysine. Bak şimdi orada da öyle. Devletimiz ne kadar mühim. Hemen koşmuş, hemen ne yapmış sabah? Yüreğimize gömdük. Abi yüreğine gömeceğine bunları o hale düşürenleri gömsene sen. Ama o yok. Çünkü niye? Orada beraberler. Duygusal bağları var belli. Çünkü bunun patronu işte gene ünlü bir zengin. Belli ki işte iktidarla dal takka verküla falan ya ölüyor. Abi kader be, ölecekler artık, ne yapalım, işin fıtratı böyle. Biz işimize devam edelim. Abi sen daha çok çıkar da şu seçim geliyor. Onları götürelim. Sonraki gazete ne? Bak şimdi o da öyle. Hiçbirinde sorun şeyi yok. Edebiyat var. Ah madenci, vah madenci. Hadi lan. Hadi terbiyesizlik yapmayın. Geçelim öbür gazeteye. O ne diyor? Ölümüne fedakarlık. Bak orada da yahu şunun biriniz deyin ya, burada bir sorumluluk yok mu? Yok şöyle kahramanlar böyle kahraman. Haydi sen şehitsin abi. Peygamberimizin yanında artık orada mekanın orada olacak falan diye. Bir de buradan onları da veriyorlar. Arsa tahsis eder gibi. Öbür tarafta hemen oradasın diyor. Ya ayıptır ya. Geçelim başka hangi gazete var? Şöyle ben de göreyim. Evet, Yeni Şafak. Ha, bir ayda iki kez denetlendi. Yani hiç hata yok. Allah'ın lütfu ya. İşte şey ah ah ah. Peki abi niye Yüce Rabbim hep burada veriyor? Niye Amerika'nın başına böyle bir felaket vermiyor kardeşim? İngiltere'de niye mesela 1866'dan bu yana böyle bir felaket olmuyor? En son 1866 ya. Ondan sonra bir tane 1914'te bir daha küçük çaplı var. Yok, İngiltere kömür cenneti biliyorsunuz. Dünyanın en büyük kömür şeyleri, madenleri İngiltere'de. Adamlar kalmamış. Yani Yüce Rabbim demek ki kader diye buraya ah böyle. Ve bunlar da buna inanıyorlar. Buna inanan var. O işi de inanıyor, aileleri de inanıyor. Ya hakikaten ama insanın içi daralıyor ya. Bu kadar olmamalı. Öbür gazeteye geçelim. Ne var? Hangisiydi? Milliyet mi var? Akşam. Akşama bak şimdi. Oo, bak o da öyle. Bu benim babam diyor, o şey diyor. Yani tamamen olayı magazine almışlar. Yani şey magazin ama. Yani magazin deyince eğlence magazini değil. Hani duygusal magazin. Yani işte ah be son fotoğrafı. İşte tam da dün evlenmişti. Çocuğunu yeni kucağına almıştı falan. Oraya acındırma. Peki burada bu madenin işletmekle sorumlu olan patronundan, onları denetlemekle görevli olan, hani o biraz önce Hakan'a ben devletim falan diyor ya. Ha, senin o çok sevdiğin devlet dediğin, tabii onun sevdiği devlet değil. Tayyip Erdoğan. Saray seviyor onlar. Senin o sarayın bunlara bakmış mı?
Hayır, bakmamış. Neden? Abi bakarsa sorun çıkacak. Sorun çıktığı zaman o iş dünyasındaki o vatandaş zarar görebilir ya da maliyeti artar. Ya yürü abi. Patlarsa da Allah'ın hikmeti. Ne yapalım işte, kader. Öyle oluyor. Başka ne var? Milliyet mi var şimdi? Mesela Milliyet, o da bak aynı. Görüyorsunuz değil mi? Hiç değişmiyor. Yürekler bir daha yandı. Ulan bunun ilk saniyede söyledik zaten. Yüreğimiz yandı diye. Hayır. Yürekler bir daha yandı. Daha da yanacak. Yani bu devam edecek. Geçelim, bir de Akit vardı galiba. O tam şeyi böyle var. Bunlarınki o Akit'e bak. O daha da şey yapmış yani. O ne diyor? Kurtulduğumuza sevinemedik. Bak burada da arkadaş üzerinden yani biz kurtulduk ama arkadaşlarımız öyle. Aman abi hata gözükmesin. Aman buradaki yanlışlar gözükmesin. Aman buradaki büyük hırsızlık, yolsuzluk gözükmesin. Bu mu? Lan böyle bir şey olur mu ya? Ama bakın bir şey söyleyeceğim. İnanmıyor insanlar da. Yani öyle bir nasıl efsunladılar mı bu dinci kesim? Şimdi bakın bir kadını izletmek istiyorum size. Ya ben seyrederken dehşete düştüm. Bu ne mikrofondu bu? Kendine Muhabir diye bir YouTube kanalı var. Yani kadın mikrofonu uzatmış ya. İnanamayacaksınız bakın şimdi seyrederken bir görün.
Sattık ya. Biz öyle şerefsiz bir milletiz ya.
Siz AK Parti şerefsiz millet.
<laughs> Şerefsiziz biraz. Ben bir Türk'üm, memleketim Konya. Bugün doğuya bak, güneye bak, hep PKK'lı, hep kırma. Hepsi de diyor ki ben Müslüman, Müslüman değil. Siz Abdülhamit Han'ın hayatını okudunuz mu?
Bu ülkede Türkçe olimpiyatları adı altında FETÖ'nün propagandası yapıldı yıllarca.
Aa, evet. Evet.
Türk lirasının üzerindeki Atatürk'ün fotoğrafı kaldırıldı, Türkçe olimpiyatlarının parasını bastılar.
O bir oyundu. Bazen de köprüden geçene kadar ayıya dayı diyeceksin.
Bakın bu adamlar sizi kandırıyor dedikleri zaman AK Partililer o vekillerin üzerine yürüyorlardı. Hoca efendi diyeceksiniz, böyle konuşamazsınız diyorlar.
O hiç demedi. O hiç demedi. Erdoğan hiç demedi. Asla bana hoca efendi demedi. Çıkarın internetten gözü, hoca efendi asla demiyor.
Hoca Efendi'nin zaten böyle bir sıkıntısı da yok. Bu hasret niye?
Benim CHP'li arkadaşlarım var. Diyorum ki onlara, kardeşim siz HDP ile nasıl bir oluyorsunuz? HDP benim dağdaki Mehmetçiğime kurşun sıkıyor. Bugün altılı masada HDP de var.
HDP'yi terörist olarak tanımlıyorsanız dediğiniz doğru.
Tabii ki canım, terörist. Ben Malatyalıyım. Kökenim Konya'dır.
Konyalı mısınız?
Kökenim Konya ama Malatya'ya gelmişiz.
Peki zamanında HDP'ye AK Parti iki tane bakanlık verdi çözüm sürecinde.
Ama
Neden verdi madem teröristlere?
bakanlık mı verdi? Ne zaman verdi?
Şimdi araştırırsanız görürsünüz.
Hayır, vermedi. Nerenin bakanlığını verdi pardon? Ben inanmıyorum.
Gösterirse.
Tamam, CHP eşittir HDP.
Bakın
CHP'ye oy veren HDP'ye oy vermiş. Müslüm'dan Ali Haydar Konca HDP 2 bakanlık sahibi oldu.
ki yorumunuz nedir efendim, haberi gördünüz.
Ben inanmıyorum.
Şimdi bakın görüyorsunuz değil mi? Yani önüne kanıtını koyduğu halde bu hanımefendi diyor ki inanmıyorum diyor. Ya okuyorsun kızım, okuyorsun. Hayır diyor, inanmıyorum diyor. Bakın toplumu böylesine efsunlamış gibi etkilemişler. Yani insanlar kendi çıkarlarını değil, başka birinin saadetini daha <clears throat> düşünür hale gelmişler. Ya <clears throat> kabak çekirdeği aldım kardeşim 200 lira.
Hani milletin boş zamanda çıt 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 atıp yerleri de kirlettikleri var ya, belki bir tek o işe yarar. Alamaz bu millet artık o kabak çekirdeğini de sağa sola çekirdek atmaz. <clears throat> Kimse isyan etmiyor biliyor musunuz? Garip bir şey. Yani lafa gelince öyle işte çok kötü de bilmem ne de. Fakat hiç bakın anlamak mümkün değil. Gelelim bu sabah olan, yani günün en güncel olayı bu sabah yaşanan Kiev'e gene bir saldırı var Ruslar tarafından. Fakat gelen ilk bilgilere göre Ruslar bu saldırıyı bu sabahki İran SİHA'larıyla yapmışlar. Yani hani insanın aklına gelmiyor de değil ha, SİHA öyle değil böyle olur diye mi diyorlar? Çünkü bizim biliyorsunuz, bakmayın hani bu Türk SİHA'ları diye çok övünüyorlar ya, dünyayı yeneriz, uçururuz, katırız falan. Şu anda şeyin elinde kalmadı. <laughs> Ukrayna'nın elinde bu damadın yaptığı SİHA'lardan kalmadı. Çünkü hepsini düşürdü Ruslar. Yani çünkü savunması, ben kötü bir şey demiyorum ama savunması yok. Şimdi İran'ın bir de savunma sistemleri de var üzerinde ve bak Rusya'dan kaldırıp Kiev'e kadar gönderiyor. Kamikaze diyorlar ama herhalde orada kendilerini de imha etmişler. Onun için kamikaze diyorlar. Ama hani sanki hani o SİHA değil, madem sen SİHA kullanıyorsun ben de SİHA kullanıyorum mu diyorlar. Artık bilemiyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Hafta başı yarından itibaren devam edeceğiz tabii gene. Bu arada şeyimi söyleyeyim. İkinci bir YouTube kanalı daha açtım. O da YouTube Shorts. Çünkü YouTube bir de Shorts videolar dediğinden, yani birer dakikalık videoları da ayrı bir önem veriyor. Onun gerçi bu kendi bu sayfamın alt tarafında görüyorsunuz zaten her gün. Ama bu Shorts tamamen ayrı. Oraya hani gün içinde anlık gelişmelerde hemen yorum yapabilmek için sizlere oradan ulaşmaya çalışacağım. Can Ataklı Shorts diye YouTube kanalına da abone olursanız ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz çok sevineceğim. Yani günlük yorumları buradan izleyip ama anlık ne oluyor? Hani öğleden sonra bir şey oldu. Onunla ilgili ne yorum yapılmış ya da bir ayrıntı var mı? Onları da oradan hemen anı anına sizlere <clears throat> sunmaya çalışacağım. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.